Öyle bir efkara düştüm sormayın. Boğazım düğümlü, sözlerim kayıp. Öyle bir efkara düştüm sormayın. Sanki bu bedende yüreğim kayıp. Vuslata yolcuyum, beni yormayın. Çocukluğum geçti, gençliğim geçti. Yine hayal ettim, yaramı deşti. Yanıp kavrulurken yüreğim pişti. Yaramda kan durmaz, ne olur sarmayın. Bu sevda üç öğün bir doyum değil. Asla bir tiyatro, bir oyun değil. Zavallı şu gönlüm bir koyun değil. Yetişir üstüme, artık varmayın. Ölesiye sevdim, yâre iletin. Kavli nedir, gizli sırrına yetin. Güzel çiçeğidir o memleketin. Burnumda tütüyor, aman kırmayın. Yarın cemalini görmek dileğim. Gül açmış dediler, dermek dileğim. İsterse canımı vermek dileğim. Çok görmeyin bana, sakın yermeyin. Avşaroğlu adım, yazar söylerim. Böyle şiir ile gönül eylerim. Kalemim olmasa bilmem neylerim. Gönlümün önünde yeter durmayın. Zaten yaralıyım, yazık vurmayın. Şiir Avşaroğlu, Yorum Nermin Önbaş.